İşitin ey yârenler, Kıymetli nesnedir aşk. Değmelere bitinmez, Hürmetli nesnedir aşk. Dağa düşer kül eyler, Gönüllere yol eyler. Sultanları kul eyler, Hikmetli nesnedir aşk. Denizleri kaynatır, Mevce gelir oynatır. Kayaları söyletir, Kuvvetli nesnedir aşk. Akılları şaşırır, Deryalara düşürür. Nice ciğer pişirir, Çok otlu nesnedir aşk. Miskin Yunus neylesin? Derdin kime söylesin? Varsın dostu toylasın, Lezzetli nesnedir aşk.